Borç yönetimi konusu oldukça önemlidir ve dünya genelinde birçok araştırma yapılmaktadır. Borç yönetimi hakkında kapsamlı bir bilgi edinmek için öncelikle borç kavramını ve çeşitlerini anlamak gerekir. Borç, kişisel veya kurumsal olarak belirli bir miktarda para veya malı belirli bir süre için başkasına borç vermek veya borç almak anlamına gelir. Borçlar, farklı amaçlar için alınabilir ve genellikle faiz oranlarına tabi tutulur. Kişilerin ve kurumların karşılaştığı borç çeşitleri arasında kredi kartı borçları, tüketici kredileri, mortgage borçları ve işletme kredileri yer almaktadır. Borç yönetimi, bireylerin ve kurumların borç yükünü azaltmak veya kaldırmak için tasarlanmış stratejiler ve tekniklerin uygulanmasıdır. Borç yönetimi, borçlarını ödemekte zorlananlar için oldukça önemlidir. Bu stratejiler, borçlunun gelirini artırmak, borçlarını yeniden yapılandırmak, tüketim alışkanlıklarını değiştirmek ve tasarruf etmek gibi çeşitli yolları içermektedir. Borç yönetimi sürecinde ilk adım, mevcut borçları belirlemektir. Borçların belirlenmesi, borçların türü, miktarı, faiz oranları, ödeme tarihleri ve vadesi gibi bilgileri içerir. Bu bilgiler, borç yönetimi stratejilerinin belirlenmesinde büyük önem taşır. Borç yönetimi stratejileri arasında en yaygın olanları, bütçeleme, borçları yeniden yapılandırma, borç birleştirme, borç ödeme planları ve borçları önceliklendirme gibi yöntemlerdir. Bütçeleme, kişilerin ve kurumların gelirlerini ve giderlerini düzenlemelerine yardımcı olur. Bu, borçların kontrol altına alınması ve gelecekteki borçların önlenmesi için önemlidir. Borçların yeniden yapılandırılması, borçların vadesinin uzatılması, faiz oranlarının düşürülmesi veya taksitli ödeme planlarının oluşturulması yoluyla borç yükünün hafifletilmesini sağlar. Borç birleştirme, bir kişinin tüm borçlarını tek bir kredide birleştirerek daha düşük faiz oranları ve ödeme koşulları ile ödeme yapmasını sağlar. Borç yönetimi konusunda bir diğer önemli adım, borç ödeme planı oluşturmaktır. Borçlarınızın miktarını, faiz oranlarını ve ödeme tarihlerini belirleyerek bir ödeme planı oluşturabilirsiniz. Bu planı oluştururken, aylık bütçenizi de göz önünde bulundurmanız önemlidir. Borç ödeme planınızı oluştururken, öncelikle yüksek faizli borçlarınızı ödemeniz ve daha sonra diğer borçlarınızı ödemeniz önerilir. Borç yükünüzü azaltmak için bir diğer strateji de, borç birleştirme veya yeniden yapılandırmadır. Bu yöntemle birden fazla borcunuzu tek bir borç altında birleştirerek faiz oranlarından tasarruf edebilir ve ödemelerinizi daha kolay hale getirebilirsiniz. Ancak borç birleştirme veya yeniden yapılandırma seçeneklerini kullanmadan önce, bu işlemlerin avantajları ve dezavantajları hakkında iyi bir araştırma yapmanız ve borçluluğunuzu daha da artırmamak için dikkatli olmanız önemlidir. Son olarak, borç yükünüzü azaltmanın en önemli adımı, harcamalarınızı kontrol altına almaktır.
Gelirinizi ve giderlerinizi dengede tutarak borç yükünüzü azaltabilir ve gelecekteki mali hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştırabilirsiniz. Bütçenizi düzenli olarak gözden geçirin, gereksiz harcamaları kesin ve tasarruf etmeye çalışın. Bu konuda dünya çapında yapılan araştırmalar ve uzman görüşleri de dikkate alındığında, borç yükünüzü azaltmak için öncelikle borçlarınızın tamamını gözden geçirmeniz ve bir borç ödeme planı oluşturmanız gerektiği önerilmektedir. Ayrıca borç birleştirme veya yeniden yapılandırma seçeneklerini kullanmadan önce, avantajları ve dezavantajları hakkında iyi bir araştırma yapmanız önemlidir. Borç yükünüzü azaltmak için harcamalarınızı kontrol altına almanız da önemlidir. Bu adımları atarak finansal özgürlüğünüze daha hızlı kavuşabilir ve borç yükünüzü azaltabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.